Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine her zaman olduğumuz yerdeyiz. Didim Akbük'teyiz. Aydın Didim Akbük'teyiz. Muhteşem bir siteye getirdik. Sitemizde iki ada var. Yaklaşık 47 tane villa var. Villalarımız 3+1 gideceğimiz villa. Yaklaşık da 140 metrekare kullanım alanı var. 3+1 denize 1250 metre yakınlıkta. İşte bu gördüğünüz 7/24 güvenlik görevlisinin olduğu alan. Demin gösterdiğimiz biraz sonra daha doğrusu gideceğimiz yer ise sitenin kafeteryasıydı. Bir kafeterya alanımız da hemen şu karşıda var. Ya, müşteriler olduğu için insanlar çok uzaktan çekimi yeğliyoruz. Bakın hemen karşıda bir kafeterya var. Havuz alanımız burası arkadaşlar. Demin ölçtüğüm kadarıyla yaklaşık bir 150-160 metrekare bir havuz alanı var. Küçük çocuk havuzu da var. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi isterseniz villamıza doğru hemen şuradan geçebiliriz. Arkadaşlar merhabalar. Bugün denize yaklaşık 1250 metre yakınlıktaki bir triplex villamıza getirdik. Villamızın önce bahçe alanını tanıyalım. Bakın çok güzel. Ev sahibimiz buraya iki kişilik bir salıncak yapmış. Hemen sağ tarafında güzel çimini ekmiş. Her tarafının peyzaj alanı çok güzel. Yine buraya da çocukları için ufak bir tane veya işte görsellik olsun diye ufak bir havuz alanı yapmış. Bakın çok güzel. Bu şekilde burada da biberleri var. Şöyle gösterelim bakın. Az önce gördük. Az önce bizim çocuk da bunları suladı sağ olsun. Bu şekilde biberimiz var. Şurada bir tane barbekü alanımız var. Şöyle. Bahçemiz de çok güzel. Gayet kullanışlı. Yeri geldi taş döşenmiş. Yeri geldi sağ tarafımız bahçe alanı. Şurada hemen arka tarafında bir veranda alanımız var. Şöyle gösterelim bakın. Bu veranda alanımız yazın birebir kullanılmak için harika bir dizayn yapılmış. Aşağıda bir tane depo alanımız var. Şöyle veranda alanımız hemen arka tarafta. Güneşten kaçınmak istiyorsanız, çok güneş istemiyorsanız burayı 7/24 kullanabilirsiniz. Bu şekilde de peyzaj, şu şekilde de panjurumuz var beyaz. Buradan isterseniz villamızın içine doğru girelim. Evet, villamızın girişinde şurada bir tane depo alanımız var. Ev sahibimiz kendisine göre çok güzel şurada bir depo alanı yapmış bakın. Burada içeriye girmemeniz için burada duş alanı yapmış. Kendisi imal etmiş bu şekilde ufak bir duş alanımız var. Ve burada da ayrıca yine arka planda, arka tarafta yine ön tarafı bahçe, yine veranda alanımız mevcut.
Evet, çelik kapımızdan ve sinekliğimizi açıyoruz. Bu şekilde sinekliğimiz de mevcut. Villamıza giriyoruz. 3+1 villamıza girişte hemen sol tarafta bir tane ufak bir tane tuvaletimiz mevcut. Ben yaşlıyım, yukarıya çıkamam evladım diyenler için hemen girişte bir tuvaletimiz mevcut. Bu şekilde açık mutfağımız mevcut. Şöyle elektriğimizi de yapalım. Daha iyi görün. Şu lambayı da yakayım isterseniz. Evet. Yaktık. Burayı söndürelim. Yukarı doğru çıkalım. Açık mutfağımız bu şekilde arkadaşlar. Eşyasız satılık, bilginiz olsun burası. Şimdi yavaş yavaş bir üst kata doğru çıkalım. Buyurun. Burada bir adet yatak odamız mevcut. Ve yatak odanın hemen girişinde karşı tarafında bir balkon var. İsterseniz o balkonda göstereyim size veya şöyle gösterelim. Bakın burada çok güzel de bir balkon alanımız var. Odamızı bu yataktan dolayı biraz küçük göstermiş. Çünkü yatak tahminim 2.10'luk bir yatak. Normalde buraya bir 1.90'lık yatak konursa oda daha büyük olarak kullanılabilir. Burası da çocuk odası. İkinci odamız arkadaşlar. Hemen girişte sol tarafta şöyle içeriden gösterebiliriz. Şöyle bir tane gömme dolabımız var. Gardırobumuz var. Bakın şu şekilde gardırobumuz da var arkadaşlar. Yine burada bir tane banyo ve tuvaletimiz mevcut. Arkadaşlar bu villanın en güzel tarafı burada çok sayıda aile yaşayabilir. Şöyle söyleyeyim. Her katta bir banyo ve tuvaletin olması avantaj. Diğer özgürlük açısından. Bakın şurada da bir tane yine balkonumuz mevcut. O balkonu tanıttıktan sonra bir üst kata doğru çıkalım. Ben kapıyı kapatayım. Teras katımız hikayenin en güzel olduğu nokta. Full deniz manzaralı. Bakın alt katta ne vardı? Girişte bir tane duş alanımız vardı. Tuvalet vardı. Açık mutfak vardı. Orta katta banyo tuvalet var. Yani orta kat banyo tuvalet olduğu için bir aile kalabilir. Altta bir aile kalabilir. Bu katta da yine tuvaletimiz mevcut. Çok da güzel bir odamız var. Bu şekilde. Şöyle lambamızı da yakalım.
Buradan da veranda alanımıza, çatımıza veya deniz gören harika bir terasımıza çıkalım. Hemen terasını isterseniz şöyle gösterelim. Bakın ev sahibimiz yine aşağıya kişiler gitmesin, birbirini rahatsız etmesin özgürlük adına buraya da bir tane çok güzel banyo alanı yapmış. Burası da ayrı bir banyosu. Denize 1200 metre, 50 metre yakınlıkta arkadaşlar. Önü kapanmaz çünkü bakın zaten yapılar yapılmış. Önü açık, deniz manzaralı. Az önce havuzunu da gördünüz. Havuzunda muhteşem. Yaklaşık arkadaşlar 45-50 tane burada konut var. Yaklaşık da arkadaşlar 8 dönümün üzerinde bir yer burası. Yeşillikler içinde nezih bir site. Aidatı da uygun arkadaşlar. Denize 1250 metre 3+1 villamız alıcısına hayırlı olsun. 7/24'te güvenlik görevlisi mevcut. Bizi dinlediğiniz, bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkla kalın diyoruz ve sizi isterseniz veranda alanımızdan ve Akbük Koyu'yla baş başa bırakalım. Evet arkadaşlar, havuzumuzu gördük, evimizi gördük. Evimizden sonra, daha doğrusu villamızı gördükten sonra villamızın bulunduğu kafeterya alanına geldik. Bu şekilde de bir kafeterya alanımız var. Çok güzel bir tasarlanmış. Yeşillikler içinde üstü çok güzel bir şekilde kapatılmış. Hemen bu kafeteryanın sağ tarafında gördüğünüz gibi su depomuz var. Siteye ait su deposudur. Burada sitede herhangi bir su ücreti vermiyorsunuz. Su ücretsizdir arkadaşlar. Bu da bir avantajdır. Burayı da tanıtalım dedik. Hem su deposunu gördünüz hem de kafeteryayı gördünüz. Üstü lambiri kaplama bu şekilde çok güzel. Deniz manzarası da mevcut. Çam ormanlarının içinde bir kafeterya. Harika yeşillikler içinde bir site diyorum. Ve kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıkla kalın.